Evet arkadaşlar, buradan Ünal Turan'a meydan okuyorum. Çek baba çek.
Ya.
Allah'ına kurban. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar, Kafa Kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar FIFA 21'in yeni sürümündeyiz.
Ya oğlum bir yürü git ya.
Yanımda Emir var, Baran var, Yunus var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Allah rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.
Emir nasılsın?
Bugün Emir'i mezarından çıkardık getirdik arkadaşlar.
Düştü. <laughs>
Ve Fortnite oynuyor. <laughs>
Merhaba Emir, bir selam ver.
Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle Fortnite oynayacağız.
Yanımızda Yunus var.
Yanımda Furkan ve Baran var ve de Yunus var.
Vay. Vay, Allah'ına kurban senin.
Güzel giriş yaptım.
Arkadaşlar Yunus'un mici yok, kusura bakmayın.
Allah'ına kurban. Mic diye bir şey yok bu arada.
Sıkıyor.
Baran bu şey güzel mi lan?
Allah'ım. Ne kanka?
Doldurmalı pompalı mı ne?
Bok gibi bok gibi, onu kullanamazsın. Ne yapıyor lan bu?
Ya ne oluyor, ne oluyor? Çalışma var.
Dur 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 dur.
Bakalım.
La oğlum bir dur ya. Kazmalıyordum.
Ne diyorsun lan?
Ağzına sıçmıyoruz.
Ne kaç köpeksiniz ya.
Adam kardeşlik geçeceğim adama. Yunus geliyor beni.
Emir.
Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim, ben yıllardır Fortnite oynuyorum.
Hı.
Üstüme yoktur.
Emir bak bak. Bunları kırınca can veriyor sana.
Evet. Beyler beraber kırın.
Biliyorum kanka.
Dur dur, kırmayın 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 Yunus kırma. Yunus geldim.
Ben 200 mü olmadım?
Yunus gel.
Bu arada hani ben ilk sezondan beri oynuyorum arkadaşlar.
Emir biraz şey.
Arkadaşlar. Arkadaş.
Emir biraz bağımlısı var.
Bayağı bağımlısıyım, hatta çıkamıyorum oyundan. Haberiniz olsun yani.
Ya babası çok evden kovdu falan filan ama. Ne bağımlılığın sebebi ne Emir?
Bırakamıyorum arkadaşlar.
Yani bir hastalık diyorlar buna.
Ha?
Ne hastalığıydı? Teşhis koydular sana.
Fortnite hastalığı kanka.
Değil mi?
Fortnite sendromu.
Beyler herkes bir şey taşısın bak. 50 attım, onu biriniz taşısın. Mini ben taşıyorum. Emir sen medkitleri taşı. Furkan sen 50'lik.
Koyayım ya.
Niye küfür ediyorsun ki?
Çocuğun hastalığını konuşuyoruz ya.
Tamam. Öyle olsun.
Tam mini kim taşıyor?
Mini ben taşıyorum.
Aç köpek al.
4 tane var. Babanız.
Evet arkadaşlar, buradan Ünal Turan'a meydan okuyorum. Çek baba çek.
Ya.
Allah'ına kurban. <laughs> Beyler alan geldi, alan geldi, alan geldi, alan alan. Beni al, beni al.
Alt alt alt.
Tamam, devam et, devam et. Gençler daha çok ekiple video gelmesini istiyorsanız Emir insene sen, Emir yana geçsene.
Yunus gel gel gel.
Yana geçsene, ben süreyim.
Neyse tamam git git git.
Emir yana geç, yana.
Dur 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 dur.
Beyler bana pompalı verebilir misin? Pompalı mermisi verebilir misiniz? Furkan var mı? Furkan.
Pompalı mermisi vereyim.
Ne işe yarıyor? Oha.
Adamları falan görebiliyorsun bazılarını. Beyler alan geliyor, çabuk çabuk.
Oha çok güzel.
Arabalar var burada. Arabalar var, gelin. Seri gelin.
Oğlum benim bir tane 6 mini 4 bir tane şey taşıyorum ya.
Tam bunun süresi var mı?
Neyin süresi? He var var, bitiyor bitiyor bitiyor.
Bu
Bitiyor. Hadi Emir sen benim arabama gel. Emir benim arabama gel. İçine beni, yanıma beni, yanıma. Değiştir. R3 mü seninki? L3 mü? İkisinden birisi. Heh. Şarkıla Emir, bak bak. Cıslak cıslak var.
Oğlum bu gitmiyor mu ya?
Bak bak.
Bas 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 bas.
Normal bildiğin şarkılar var ha. Hayırdır? Dur değiştireyim. Yunus çabuk gelin lan. Furkan çabuk gelin. O siktir adam var.
Tamam tamam geliyoruz oğlum.
Helikopter. Helikopter indi önümüzde.
Helikopter.
Yok bulaşmayalım. Bunlar iyiye benziyor. Beyler bizim yoldan gelin.
Gidiyor muyuz mu?
Bizim yoldan gelin.
Tamam tamam geliyoruz.
Aa, sıkıyorlar sıkıyorlar sıkıyorlar. Önümde önümde Furkan pışladık.
Size mi sıkıyor? Abi güzel.
Lan nasıl ölmedi?
Aa önümde adam var.
Düştü.
Önümden geçtim.
Furkan gel gel gel. Oğlum benim canım bir ya.
Birisini öldürdüm.
Adamsın. Emir in Emir arabadan Emir. İnin beyler sizdeyiz.
Baran Baran Baran. Dur.
Medkit nerede? Medkit versenize bana. Medkit medkit.
Baran Baran al balıkçık balıkçık.
Kapatın beni. Kapatın etrafı kapatın. Ben balıkçık alamadım ki. Kim alıyor oğlum balıkçıkları? Oğlum herkes balığı alıyor.
Arkadan geldi.
Öldü. Bot bot. Beyler bana can versenize ya. Oo.
Arkadan çok sıkıyorlar. Oo Baran
Heh Yunus.
Böyle helikopter indi, helikopter
bende şey var kanka, vereyim mi?
Sal Yunus.
indi.
Mini var.
Heh. Şükür.
Emir kapat etrafını.
Emir yürüyen bomba ya. Emir bizi bitirdi amına. Sakin olun sakin.
Abi sakin ol.
Puşlamayın bak gitmeyin al işte.
Kim sıkıyor?
Emir'den öldü. Emir'e gidin. 46 headshot. Furkan 46 headshot.
Arkadan da mı sıkıyor?
Kaçıyor lan bunlar. 31. Canı bir, canı bir bunun. Ben pushluyorum.
Tabii bir dakika sese bakacağım.
Of düştü be. Of kile bak. Öldürdüm. Beyler yanında, beyler yanında.
Baran.
Eğime bak, eğime, eğime bak ya.
Ben Baran'a gidiyorum.
Hepsini aldım, hepsini aldım. Sakin olun.
Yok balım burada da burada.
İki kişi aldım oğlum ben. Emir'i kaldırsanıza.
Yunus kaldırıyor ya.
Tamam çok iyisiniz. Ne kadar heyecanlı bir maç ya. Sizin yüzünüzden. Çok heyecanlısınız. Son kişi beyler, son kişi, sakin olun. Emir sen can bas orada.
Arkadan sıkıyorlar ya. Oo.
Ölmeyin. Vurdum öldü. Tamam.
Beyler arkadan sıkıyorlar. Bak.
Anan ananı Furkan geldi, Furkan geldi. Emir yanında.
Can basıyorum.
Bak, ufacık hareket ediyorum bitiriyor ya.
Adam geldi. Furkan adam geldi. Helal.
Düştü bir tanesi.
Helal. Oğlum siz nasıl bir takımsınız ya? Kur'an çarpsın dünyanın en iyi takımı.
Lan kim var?
Oy nasıl tutuyorum.
Ne bak.
Of of of. Siz var ya yemin ederim adamsınız. Furkan biraz loot sal lan. Bizi bitirdin Furkan ya.
Benim hiçbir şeyim yok oğlum.
Çocuğa bir şey salsanıza.
Aa, klasik pompalı tüfek.
Tamam tamam benim var.
Hangisini alsam ya?
Emir can bas Emir.
Neyse.
Emir'e can versenize.
Ya alacaksan al.
Emir gel mini atayım sana.
Canı var oğlum.
Bana 50 kattınız. Tamam ben basayım ben.
Emir basabilirsin.
Emir sana mini atacağım dur. Dur lan Yunus canım az benim. Alın mini attım.
Emircan nerede Emircan? Ha Emir orada mini var.
Yunus kulaklığın yok oğlum. Bir şey anlamıyorum. Kulaklığın olsa. Gençler alana gelin. Aa medkit var, medkit var, medkit.
Oğlum kim önümü kapatıyor ya?
Yunus Yunus. Ne oldu ha?
BB Baran.
50 içtim oğlum içtim.
Bana ver bana.
La içtim lan içtim.
Yunus Yunus bana ver.
Mini mi? Ha mini.
Canı olmayan var mı canı?
Ha oğlum söylesene salak. 50'yi gösterin.
<laughs> Ses açık.
Beyler.
Ortaya gelin ortaya Yunus.
Mikrofonu yok.
Hepiniz bir araya gelin, hepiniz bir araya gelin.
Alan var alan alan. Adam geliyor.
Sniper var. Aldım.
Benim medkitim yok beyler. Var mı can? Medkit var mı?
Medkit vardı orada.
Araba yukarıda lan.
Bana gelin bana gelin bana gelin bana gelin. Hızlı bana gelin hızlı bana gelin. Adam adam.
Uf.
Gelmeniz lazım.
Geliyorum.
Nerede adam?
Burada bir yerde sesi geliyordu ama. Oğlum ona bir anda adam kaldırdılar lan.
Oğlum zıpkın olsaydı balık tutardık burada.
Aynen benim canım az ya. Bana can lazım. Afrika burada şey var lan olta. Var mı acaba? Yok galiba ya.
Aa, tut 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 yapayım tutalım.
Yok yok olta yokmuş. Tamam beyler çok iyiyiz.
Orada olta olsa var.
Kaç killiniz var? Kaç kill? Emir kaç killin var?
Benim bir. Bir galiba iki mi bilmiyorum.
Sıfır kanka.
Benim 6 killim var.
O videodaydık lan biz.
Ama videodayız oğlum. Çok iyi maç oluyor bak.
Ne yapıyoruz lan?
Medkit var, yok mu kimsede? Yunus, Emircan ne yapıyorsunuz oğlum?
Gel vereyim gel sana vereyim gel.
Gelsenize. Emir fırlatabilir misin?
Adam mı geliyor lan orada?
Medkit'e gel nişan almayı at bana. Nişan atmayı sık buradayım. Heh. Tamam, bok gibi attın ama neyse.
Bak orada loot var la.
Emir ne yapıyor Emir? Emir sen ne yapıyorsun?
Başlıyorum.
Burada burada burada. Burada burada sıksana şuraya beyler. Vay Emir'ime bak be.
Aa ben uzaktayım Baran ya.
Emir'ime bak be. Emir çok kapat kendini bak kapat. Nereye gidiyorsun Emir? Kapat.
Önümde önümde.
Furkanlara gidelim.
Düştü.
Helal.
Bravo Yunus. Çaldın güzel.
Mermim yok.
Assault.
27. Canı bir, canı bir. Canı bir, bir canı var. Düştü tamam.
Aferin Yunus.
Öldürün önümde.
Bakın şurada şu.
Onlar Bambi lan.
Emir'e bak be.
O da öldü. Beyler son kişi, gelin gelin kazma yapalım.
Bana sana geldi.
Gelin kazma yapalım. Gel gel Bambi Bambi.
Son kişi, bir kişi mi kaldı?
He?
Canım az ama.
Evet evet gelin. Kazma yapalım, gelin gelin. Gel lan buraya Bambi.
Nasıl son kişi lan?
Emir gel gel.
Oha.
Emir gel gel.
Herkes yok ettik oğlum. Burada burada. Ne yapıyor lan Bambi?
Bekle hep beraber bak.
Kazmalıyorum. Oğlum alan geliyor hadi. Oranın içinde. Ama alan geldi.
Nerede?
Kazmalayın kazmalayın kazmalayın. Burada burada burada.
Nerede lan o?
Canı bir. Hadi.
Altınızı kırdım.
Öldü. <laughs> Öldü be. Oğlum çok güzel maçtı lan. Değil mi Emir?
Evet.
Baran beni çek, beni çek, Baran beni çek, beni çek, beni çek.
Neredesin Furkan?
Baran ya.
Ya o özür dilerim.
Dans edecek.
<laughs> Kardeşlerim Emir'in uğruyla beraber mükemmel.
Arkadaşlar bak bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim bak. Kur'an çarpsın ilk maç ya. İlk maçımız.
Vallahi ilk maç.
Vallahi ilk maç.
Emir, Emir senin bereketin mi bu?
Kanka çok iyi oynarım dedim.
Ama
Yıllardır oynuyorum.
Emir oğlum, Emir çok iyi la.
oğlum Emir bizden ayrıydı ama çok iyiydi. Gençler bu videonun sonuna geldik.
Yani biraz.
Emir bitir Emir videoyu.
Ben de şey söyleyeyim ya.
Seviyoruz beyler. Öpüyorum hepinizi.
Hadi görüşürüz.
Muha muha muha.
Öyle olsun.
Hadi Allah'a emanetsiniz. Bay bay.
Öyle olsun. Öyle olsun.